Herkese selamlar dostlar.
Better live your life. We were running out of time.
Bugün normalde çektiklerimden çok daha farklı bir video çekeceğim aslında. İkinci kere yurt turu değil, yerleştirme vlogu geliyor. Evet. Evet, gene geçen seneki yurt turunu izleyenler hatırlar. Şu el peki. Ağlamamak suretiyle çekmiştim o videoyu. Bugün de aynı şekilde. Tabii ki daha az etkisi var artık. Her sene, ama bende tabii ki de etkisi sürüyor. Bugün ağlamamak için bu videoyu çekiyorum. Çünkü bir de işim var yani. Yerleştirmem de lazım. İkisi bir arada diye düşündüm. Ayrıyetten tırnaklarıma bakmayın. Saçımı yeni boyadım. Açınca görürsünüz şu an hiç. Hiç modumda değilim. İki bavulum var. Bir büyük çantam, iki adet de kol çantam var. Şimdi kıyafetlerimden başlıyorum. Tabii ki sizin yerinizi değiştireceğim. Gelin benimle. Bu arada sizi... Aa, aynama bakın. Bu ne şimdi? Ya dostlar ya, benim yatağıma bakın. Bak. Bunu kullanmayı öğrenmem gerektiğini fark ettim şu an. Benim yatağıma bakın. Kafam sığmıyor. Bekleyin. Göstereceğim, bekleyin. Montumu fırlatmışım şuraya. Bir saniye. Bakın şimdi. Siz yerleştiniz ya buraya. Ben buraya nasıl sığabilirim bak. <laughs> Şu kambur oldum şu anda. Bir saniye. Hani ben 1.42 olmak zorunda mıyım? Şöyle sığabilmek için. Bu ne? Hani bu ne? Sığmıyor benim kafam buraya. Bu ne? Ay. Kamburum çıktı şu an, çok fena. Şu dolabımın kendine aitlik. Bakın bu üçü yan yana. Bu her zamanki gibi tek başınasın ya sen bu hayatta. Gerçekten. Her şey bana bunu hatırlatıyor. Şimdi şu büyük, sizin göremediğiniz büyüklükteki çantayı çekiyorum. Büyük valizimi açacağım. Bunu da çekiyorum. Canım, emektarım ya benim. Bu arada terlik almadığım için her şeyimi sığdırdım. Bir terlik sığdıramadım. Şu şekilde bu çorapları feda ettim. Ve açıyoruz. Kaç kilo olduğunu sormayın bile. Bu tip peki şu an. Nasıl ama açılarım çok iyi değil mi? Profesyonellik bende. Aa, bıktım. Perdeler iki kat daha kirli. Hayır şimdi. Bu ne dostum?
Kumaş. Ben bunu ne yapacağım? Nereme sokacağım? Neyse, çirkinleşmeden yorgan sanıyorum. Bu videoyu inşallah editlerim ya. Para bizde. Şarkı mı açsam? Ne açsam? Sana alkış yok acaba. Bir kere dinledim ama artık başka bir şey. Biraz değişiklik yapalım hayatımızda. Daha bağlanamadım zaten. Yalnızlığa batan ölümden korkar mı? Sana öyle bakan yeniden bakar mı? Şimdi nereye? Telif atladım. Tamam, evet. Geleceğim. Abi kaç? Bu 18 kilo biliyor musun? Dün aldım. Ay. Kafamdan eksik kaldım. Ay hayır. Hayır. Yere düştü, kirlendi. Gömleğim gömleğim. Abi ben buraya askı koydum dün gece. Şu an yok. Ay yine alakasız bir kotum. Ankara'dan almıştım. Ben şimdi bunları sileceğiz mi? Bence sileriz gibi hissettim. Bir bakacağım bu işlere. Islak mendil getirmedim. Abi geçen sene var ya hani <laughs> yani bir sürü şey getirmiştim, düşünmüştüm. Şu an hevessizlikten öleceğim ya. Bizden geçti vallahi bizden geçti. Evet efendim. Sizi nasıl eğlendirsem şu an bir bilemedim ne yapacağımı. Abi bayağı bir şey almam lazım. Sudur, budur, ice'dir. Su gel anneciğim. Arkadaşlar size bir sorum var. Beni duyuyorsunuzdur inşallah. Ay mikrofon alacağım bu arada. Çok istedim şu anda. Ama şu an değil. Bakıyorum biraz kirliymiş o yüzden. Siliyoruz. Hani temizdi? Hani yeni yapılmıştı amık? Ha, sorumu söylüyorum abi size. Mesela Su diye bir kızınız var, tamam mı? Su bence güzel bir isim bu arada ama birazcık çok sade asla yani. Koymam yani, neyse. Sucuğum diye mi seslenirsiniz? Yoksa bir saniye ne diyeceğimi unuttum. Sucuğum. Aynam varmış. Aa. Aa, şoke oldum. Buraya ne koysam? Abi ayna yapmayı bile biliyorsunuz. Bakın çok sağ olun. Ve ben <laughs> buraya boyum yetişmiyor abi. Ya inanılmaz insanlar bak gerçekten. Ama o altı öyle yapın, tamam mı? Mesela bilerek mesela orayı 1.40 yapın. Buraya benim boyum yetişmesin mesela, tamam mı? Sizi hızlandıracağım birazcık.
Cengiz Bey'i alıyor. Anlıyor futboldan. Böyle arada golf morf diyor ama adamın çocukluğu mahalle
Dostlar, çok az bir kısmını çekebildim size. Çünkü açıyı değiştirmek şu an düşüyorum. Yorgunluktan. Bir bölüm jet sosyete bitirdim, öyle diyeyim. 2,5 saat. Ama hallettiğimi düşünüyorum. Çok çekemedim, o yüzden şimdi oda turuyla hemen bir birleştiriyorum. Çekiyorum. İlk önce sizi kapıya götüreceğim şimdi. Evet, odaya girince böyle bir manzara. Bu benim dolabım Day. D ne biliyor musunuz? Daily Life. D ile güzel bir şey bulamadım şu an. Açmıyoruz ilk önce. Kendi kısmımı gösteriyorum. Bu bildiğiniz bunu. Ne oldu şu an aklıma gelmedi. Parfümler işte. Nazar. Nazar. Çayım. İşte takılar makılar öyle ıvır zıvır şeyler. Bunu açıyorum, zar zor kapattım. İçinde o kadar eşya var ki taşıyor. Evet. Burada montumu astım. İşte kürktür. Pantolonlarımı buraya astım. Böyle bir şey astım. Burada da trench coatlarım var. Burada makyaj malzemelerim, işte tarak falan filan. Bu saç düzleştirme şeysi. Buraya boyum yetmiyor abi. Delireceğim bak. Buraya her şeyimi astım açıkçası <laughs> buraya. Buraya bunları doladım. Bu çok tatlı. Takacağım bir tane videoda bunu da. Burada çantalarımı astım. Bir de böyle gömleklerimi falan her şeyimi buraya astım. Açıkçası buraya pantolonlarımı, altlarımı koydum. Buraya maşa düzleştirici, işte kazaklarım, kısa kollular, sweatshirtler, kazaklar, şapkalarımı ve şortlarımı koydum. Daha sonra bu da benim dolabım. Burada yedek çarşaflarım var, çoraplarım var, bornozum var. Burada ıhlamur var babamın verdiği. Ve kekik midir nedir? Aseton var. Hiç oje getirmediğimi fark ettim bu arada. Şurada da yedek çarşaflar vesaire yorgan var. Sonra buraya iç içe koydum valizlerimi. Ancak sığdı. Tabletim burada. Üçlü prizm yerde bezgin bir şekilde duruyor. Yazık. Buraya <laughs> alakasızlığa bakar mısınız? Çarşafımla şunun alakasızlık. Hani ne diyebilirim ki? Lastikli çarşaf istemediğim için, zorlandığım için bunu aldım. Evde bir bu vardı lastiksiz olan. Delirdim gerçekten. Bu su sipariş etmem lazım. Bu da tripodum. Sizi şu anda koymadım. Bunları biliyor. Aa, bir de banyo var. Hemen ışıklarımız açıkmış. Evet, havlumu astım şöyleli.
Ne vardı? Evet. Geldim. Buraya iyi ki bunu getirmişim. Tam sığdı. Buraya işte pudradır, her şeyimi koydum. Buraya da açıkçası her şeyimi koydum. Makyaj temizlemiş. Anam. <laughs> Şampuanlarım, saç şeylerim, pamuklarım, işte slick bun materyallerim. Bu da işte krem falan filan. Öyle ama daha çok eksiğim var. Bayağı bir şey almam lazım. Sabun durmam. Terlik almam lazım ilk önce. Şu ayaklarıma bakın, utanıyorum. Çoraplarımı çöpe atacağım sanırım. Saçım nasıl olmuş bu arada, yorumlarınızı bekliyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilmedi bazı kişiler tarafından. Bazıları da beğendim. Ben tabii ki de beğeniyorum. Her şey yakışıyor. Ama bilemedim. Değişik alışmam lazım. Üstümdeki siyahtan bile daha koyu bir siyah. Mavi siyah aslında bu. 2.1. Evet. Boy olaraktan. Beğendiniz mi? Bir de odam hakkında yorumlarınızı alayım. Bu sene de böyle oldu dostlar. Normalde eve çıkacaktım. Yaşandı bitti saygısızca. Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar. Evet. Size görüşürüz diyorum. Gene aynadan görüşürüz diyorum. Diğer aynaya götüreyim sizi. Çünkü diğer yurt vlogumu izleyenler bilir ve hatırlar. Aa, manzaram. <laughs> Kiremit manzarama bakın bir de. Nasıl ama? Bence güzel bir arada yani, ağaç görüyorum en azından. Ne görseydim başka. Ondan sonracığıma selamlar. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara ev işareti bırakın. Ev işareti bırakın. Bir dahakine ay bak. Allah'tan bir işaret miydi bu? Dur lütfen. Bir dahakine yurt vlogum değil, ev vlogumu izleyelim. İnşallah diyorum. Ya da daha güzel haberlerle gelirim size. Şu an aklımdan geçen şeyler, manifestlerim. Geçiyorum ama size söylemeyeceğim gerçekleşene kadar. Şu bu arada her tarafım boya. Hani geçmiyor. Boynumu gösterdim mi ben size? Hazır mısınız? Dostum. Yapma bunu kendine. <laughs> Yani inşallah geçer. Hani bazı gülün, her gülün bir dikeni vardır işte, evet. Size görüşürüz diyorum. Tekrardan izlediyseniz teşekkür ederim. Alta emoji bırakmayı unutmayın. Ev emojisi. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Görüşürüz.
Better live your life. We were running out of time.